Bugün toplumda yaygın olarak uygulanan yüzü suyu hürmetine dua yapmanın neden İslam'la alakası olmayan bir hurafe ve bidat olduğunu maddeler halinde açıklayalım. 1. Yüce Allah kimsenin hürmetine bir iş yapmaz. Kimse bir işi yapması konusunda ona ortak olamadığı gibi, Allah üzerinde haşa baskı da kuramaz. 2. Birilerinin hatırına bir şeyler istemek, Allah'tan fazla onu önemsemeye ve bu kişi ya da kişileri kutsallaştırmaya dönüşebilir, buysa zamanla şirke kapı aralar. 3. Allah kendi isimlerini vermiş, bize kendisini tanıtmıştır ve nasıl dua yapacağımızı bize öğretmiştir. 4. Allah'a baskı ve şantaj yapacak bir güç yoktur. O birilerinin hatırına birilerini affetmez ya da cezalandırmaz.